Kilitlendi kapı. Nasıl yapacağız? Kapı kilitlendi. Araba çalışıyor. Giremiyoruz ya.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Selam millet. Halil karşınızda. Merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün size yine bir tane kamyon videosu yapacağım. Yollarda, hem yollarda olacağız hem dışarıda çalışacağız. İstiyorsanız şimdi burada birkaç tane konteynerimiz var. Onları kaldıralım. Aa, vinçle, kranla onları bir boşaltalım camları. Ondan sonra bir on on beş dakikalık mesafeli bir yolumuz var. Oraya gidip gelelim. Ondan sonra da videoyu sonlandıralım diye düşündüm. Bugün sizi kamyonda biraz gezdirmeye karar verdim. Ben tabii kulaklıklarımı takacağım. Kulaklıklarımı takacağım çünkü dışarıda ben ıı, camları boşaltarken kamyonun içine döküyorum ya. Acayip çok ses geliyor. O yüzden ben bunları takmak zorundayım. Yoksa sağır olacağım. Kulaklıklarımızı takalım ve dışarı çıkalım. Boşaltmaya başlayalım. Mikrofonumuzu takalım şöyle ki GoPro'da beni duyun diye. Yoksa dışarıdaki sesten beni duymayacaksınız. Hadi o zaman dışarıya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, kameramızı kafamıza taktık. Şuradan ayarlayalım da unutmayalım. Şimdi arkadaşlar buradan alıyoruz eldivenlerimizi. Kumandamızı alıyoruz. Şöyle. Şuradan vinçimizi açıyoruz. Şöyle. Şuradan da bacağı açmalıyız dışarıya. Dışarıya çıkacak böyle. Şurada da bir tane merdivenimiz var arkadaşlar. Bunlar yüksek çünkü. Ermiyor ellerim oraya. Biz en uzak mesafede olan konteynerimize gidelim şuraya. Şöyle yapalım. Bacağımızı dışarıya çıkartalım. Şöyle vurmayalım konteynere, çarpmayalım. Durdu. Diğer bacağımızı da çıkartalım. Tamam, o da hazır. Şimdi kranımıza geçelim, vinçimize. Channel bir diyor. Şuraya hafif açıyoruz böyle hop. Vinçimiz geliyor arkadaşlar. Geldiği zaman şöyle ipimizi dışarıya çıkartalım ve uzatmaya başlayalım. Gel kardeşim, gel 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 gel. Sen değil ya, şunu alacağız.
Şöyle renkli şişe, renkli şişeleri arkaya boşaltıyoruz. Orası biraz daha büyük çünkü. Renksizler ön tarafa boşaltılıyor. Oranın haznesi biraz daha ufak. Şöyle. Şimdi merdivenimizi geri alalım ki sonra yerine oturttuğumuz zaman kırmayalım merdivenimizi. Merdiven bize lazım arkadaşlar. Boşaltıyoruz. Böyle gidiyor. Şimdi evet, açalım mı? İp çekiyor arkadaşlar yukarıya. Çekti mi aşağıdaki kapak açılıyor. Şöyle göstereyim. Bakın şimdi kapağı açmışık aşağıdan. Camlar dökülmüş ve şuradan ipi geri bırakıyoruz. Bıraktığımız anda kapak kapanıyor ve ip aşağı iniyor. Ortadaki zincir mi demir mi ne, o kapağı tutuyor arkadaşlar, anlayacağınız. Yani mekanizması biraz değişik bunun. Peki bu konteynerler nasıl doluyor, nasıl biliyoruz, nereden anlıyoruz diye soracak olursanız şimdi ona da göstereceğim. Eğer bunda varsa kontrol mekanizması. Şöyle şimdi yerine oturtalım bunu. Şu şekilde. Aşağı bırak. Tamam. Şunu biraz öne alalım da düşmeyeyim. Şunu söküyoruz. Şunu da söküyoruz. Siyah şeyi görüyor musunuz? O buranın içindeki camları ölçüyor. Ses dalgalarını. Bir cam şişesi attığınız zaman oraya bir ses dalgası gidiyor. Ve bunun ne kadar dolu olduğunu görüyoruz arkadaşlar biz bilgisayarlardan. Oranın açıklamasını yaptıktan sonra diğer konteynerimize geçebiliriz. Şöyle. Bunu da buraya koyalım böyle. Ya merdiven olmadığı zaman benim boyum, hop, bak gördün mü, buraya bastık düğmeye, atıyordu kendini sağa. Gel bakayım. Tamam. Geri çek merdiveni. Böyle. Şimdi böyle o şekilde boşaltıyoruz arkadaşlar. Tabi vinç hızlı gidiyor mu? Evet, hızlı gidiyor. Kontrol sizde oluyor. Kumandadan buradan ses kontrol edebiliyorsunuz. Yani konteynerleri arabaya çarpmamaya gayret gösteriyoruz. Neden diyeceksiniz? Çünkü arabanın şeyi alüminyum arkadaşlar. Çarptın mı eğriliyor. Şimdi açılmıyor bakın, çok ağır. Bir buçuk ton cam var şu anda konteynerin içinde. Onu açmak için ne yapıyoruz? Açma zinciri çekiyoruz ve aynı anda sallıyoruz konteyneri.
Böyle. Böyle bir acayip bir ses çıkartıyor arkadaşlar. Yani çok dolu olduğu zaman kranın gücü yetmiyor ipi çekmeye, aşağı bırakmaya. Değişik bir şey. Sallamamız gerekiyor biraz konteyneri açılması için. Biraz da yardım etmemiz gerekiyor anlayacağınız. Şöyle. Şimdi şuraya bir binelim. Şunu bir sökelim. Sonra düğmelere basarak ileri aşağı, ileri aşağı, ileri aşağı bırakıyoruz bunu burada. Onu söküyoruz. Merdivenimizi alıyoruz arkadaşlar. Merdiven bize lazım arkadaşlar. Merdiven bizim canımız. Merdiven olmadı mı nasıl bağlayacağız kancaları oraya? Tamam, şöyle. Biraz aşağı indirelim, gel. Ha şöyle. Gel bakayım zincirim benim. Sen de diğerine bağla kendini. Ha şöyle. Gel merdiven aşağı. Şimdi arkadaşlar. Bu da renksiz şişe. Bunu ön tarafa boşaltacağız. Renklileri renksizleri karıştırmıyoruz arkadaşlar. Boş, gir içeriye. Şöyle bir. Ya acayip ses çıkartıyor. Bilmiyorum ses nasıl geliyor size ama resmen insanı sağır edebilir yani. O kadar söyleyeyim size. Bütün gün bu ses dalgalarının altında çalıştığınızı düşünün. Eve geldiğinizde kulaklar var ya, allak bullak oluyor kulaklar. Şimdi hadi in aşağı. İyi baba, in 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 in. Tamam, burayı boşalttık. Bitti arkadaşlar, işimiz böyle. İki tane renkli, bir tane renksiz. Şimdi ne yapıyoruz? Son düğmeyi çekiyoruz. Bu geri gidiyor arkadaşlar. Sonra içeriye alıyoruz ve kapatıyoruz vinçimizi, yerine oturtuyoruz.
Yani aynı anda üç dört tane düğmeye basmak zorundasınız. Sonra bununla böyle o yerine oturacak oraya. Şuraya geldi mi hafif bir şöyle oturtu. Bitti, oturdu. Geçiyoruz bacaklara. Bacakları iki bacağı aynı anda indiriyoruz ve bunu içeriye çekiyoruz böyle. Tamam, işimiz bitti. Kapatıyoruz kırmızı düğmeden. İşimiz bittiğine göre kumandamızı yerine koyabiliriz. Merdivenimizi unutmuyoruz. Merdivenimiz bizim canımız, canımız merdivenimiz bizim. Yerine koyuyoruz onu. Şurayı kapatıyoruz. Eldivenlerimizi de buraya. Aa, kapı niye kapandı? Allah'tan kumanda bak burada ha. Bakın şimdi mesela arabanın kumandası içeride kaldı. Ne oldu lan? Anahtarlar içeride kaldı mesela, anahtar. Bu kapı kilitleniyor. He? Kilitlendi kapı. Nasıl yapacağız? Kapı kilitlendi. Araba çalışıyor. Giremiyoruz ya. O yüzden kumandayı ben her zaman yanımda taşırım ki açabileyim kapıyı diye. Eğer kumanda içeride olmuş olsaydı ayvayı yemiştik arkadaşlar. O yüzden kamyon şoförü arkadaşlarıma sesleniyorum. Kumandayı her zaman yanınızda taşımakta fayda var arkadaşlar. Evet. Şöyle ne kadar vardı içinde? Yüzde bu yetmiş vardı, öbüründe seksen vardı. Yüzde dokuz gösteriyor. Çünkü en son aa, konteyner orada olduğu için Y S oradaydı. Yüzde yetmiş vardı. Toplam ortalama olarak hesaplıyorum ben onları. Şimdi diğer durağımıza gidiyoruz. Buradan da konteynerimizi gönderiyoruz. Şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Diğer arkadaş da geliyor şimdi. O da buradaki kartonları falan boşaltacak büyük ihtimal. Biz yolumuza devam edelim. Merhaba, merhaba. Nasılsın, iyi misin? Evet, beylerim, canlarım, dostlarım. Şöyle bir yani hafif bir araba süreceğiz. Araba donmuş bakın. Araba donmuş. Dışarısı gerçekten soğuk. Dün kar yağıyordu. Bugün güneş var. Yarın herhalde taş yağar kafamıza. <laughs> İklim öyle bir değişti arkadaşlar. İklim öyle bir değişti ki var ya. Çok kötü bir dönem yaşıyoruz şu anda. Gerçekten.
Ben şöyle bir şey koydum direksiyonuma. Şöyle. Daha güzel sallanıyor, daha güzel çeviriyorsun direksiyonu. Çok rahat oluyor. Vallahi billahi çok rahat oluyor. Tek parmakla tak tak tak. Hani tamam, dublel servo var kamyonumda benim. İki, iki tane servo var kamyonda. Çok rahat dönüyor direksiyon ama bunu taktığınız zaman bununla daha da rahat oluyor arkadaşlar. Onu size söyleyeyim mi? Gerçekten de rahat oluyor. Şimdi arkadaşlar diğer durağımıza gidiyoruz. Hadi bakalım biraz müzik dinleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi yine geldik biz durağımıza. Açtık mı kompresörümüzü açtık. Şimdi arkadaşlar bu duraklar küçük olduğu için bu konteynerler merdivene ihtiyacımız yok. Bacağımızı çıkartalım dışarıya. Buradaki şişeler dolmuş. Bunlar gerçekten dolmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buralarda büyük konteynerler vardı. Herhalde değiştirdiler. Biz de o yüzden şey yapacağız. Bunlar çabuk dolar burada büyük bir ihtimal. Bakacağız, göreceğiz. Burada büyük konteynerler vardı böyle bunların gibi. Vinçimiz. Hadi gel çocuğum, gel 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 gel. Marketimiz burada. Tamam, marketten alışveriş yapmayacağız bugün. Market alışveriş videosu istiyorsanız yapmıştım. İzlemek istiyorsanız izlersiniz. Şuradaki önemli olan şey zinciri zincire bağlamayacaksınız. Yani sabit olan zincire, zinciri sabit olarak. Bu aklınızda bulunsun. Ters bağlarsanız konteyneri kaldırdığımız anda hepsi yere dökülür. Anında açılır. Şey çok salladık bak. Bir tane düştü. Allah da arabanın içine düştü. <laughs> Acayip ses yapıyor arkadaşlar var ya. Oraya küçük konteyner koymuşlar ya. Bura dolar dolar. Yapacak bir şey yok. Hadi canım çok sallanma, hadi hadi. İşimiz gücümüz var ya, hadi. Seni mi bekleyeceğiz? Şöyle boşaltıyoruz arkadaşlar. Gel bakayım. Evet. Şuraları iyice bir oturtalım ki yukarıya kaldırdığım anda düşmesinler şişeler. Bazen insanlar falan oluyor altında konteynerin. Şişe adamın kafasına düştüğünüzü farz edin. Adamın kafayı ikiye yarar. Al başına belayı. Oo. Konteynerler dolu dolu geliyor. Dolu dolu geliyor. Dön bakayım. Otur yerine hadi. Tamam. Şöyle. Gel. Dediğim gibi bugün fazla kamyon sürme videosu göstermeyeceğim size. Zaten videoyu da burada sonlandıracağım biraz sonra. Umarım beğeniyorsunuzdur videoları. Beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı ihmal etmeyin arkadaşlarım benim, canlarım, dostlarım. Güzel güzel videolar yapayım size. Eğlendireyim sizi. Şöyle kamyon videoları beğeniyor musunuz? Ya benim sesim geliyor mu bilmiyorum. Dışarıda çok acayip çok ses var çünkü. Hem, hem kamyon dolu, hem kamyondan ses geliyor. Ha, şişe vardı arada kırıldı. Hem konteynerden, camlardan ses geliyor. Ben bağırıyorum deli gibi. Diğer arkadaş geliyor yine. Arkamdan sıkıştırma arkadaşım beni. Ben de insanım. Yavaş gel. Tamamdır. İşimiz bitti. Bu kadardı işimiz. Şöyle geri toplayalım vinçimizi şimdi.
Tamam, bacakları da toplayalım. Gel bakayım, gir içeriye. Geldi arkadaşlar. Tamamdır. Olay budur arkadaşlar. Yerine koyalım. Kamyona girelim. Vedamızı yapalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Aa, konteynerlerimizi boşalttık. İşimizi yaptık. Size gö- göstermek istediğimi gösterdim. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Eğer videomu beğendiyseniz bir beğeni atarsanız sevinirim. Abone olmadıysanız henüz abone olursanız ona da çok sevinirim. Yine bildirimleri açtınız mı var ya, muah, lokum lokum tadından yenmez. Videoyu yükledim mi direkt size bildirim gelecek. Bu ne? Bu adam ne yüklemiş yine diye izleyeceksiniz, açacaksınız, bakacaksınız arkadaşlar. Yani şöyle yapalım. Ha, bugünlük güzel bir video oldu diye tahmin ediyorum. Eğer güzel olduysa yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse. Sorularınız varsa yorumlara buyurun, beklerim. Oradan herkese tek tek cevap, cevap vermeye gayret gösteriyorum. Umarım sizin de hoşunuza gidiyordur. Her yerde göremezsiniz böyle videolar. Her yerde yapmıyorlar. Ben karman çorman bir şeyler yapıyorum. Oradan buradan bir, bir, sürü, bir, bir sürü video topluyorum. Sizin için izleyin diye. Görüşürüz o zaman bir dahaki videoda. Hadi. Hoşça kalın. Bay bay.